Herkese merhabalar arkadaşlar. BANKOLİG kanalına hoş geldiniz. Pazar gecesi N B A bülteninize karşınızdayım. Bunun e, yorumlarıma başlamadan önce, banko maçları vermeden önce dün çok güzel iş çıkarttık arkadaşlar. Size tam tamına dört tane güzel banko maç verdim. dördü de geldi. Haricinde on bir maçın içinden sadece iki tanesi yorumumuzun haricinde tutmadı. Onlar da bir tanesi yarım sayıyla, diğeri de e, şeyin galibiyetiyle geldi. San Antonio Spurs maçına Chicago handikaplı kalır dedim. Onlar da kalmadı. Ama e, dönüp baktığımızda arkadaşlar müthiş işler çıkarttık. Orlando Magic ve San Antonio Spurs yorumlarımız haricinde diğer maçların hepsi geldi. Oynadıysanız hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Hemen dönelim bugünkü maçlara. Bugün seçtiğim maçlar üç tane güzel maç seçtim arkadaşlar. E, sonucunu hemen alabileceğimiz güzel üç tane maçın içinden Philadelphia Sacramento ile başlıyoruz. Haydi başlayalım arkadaşlar. Philadelphia şu an tabiri caizse önüne geleni gerçekten yeniyor. Ha bazen ne oluyor işte Los Angeles Clippers maçında ya da Washington Wizards. Bu maçlar arkadaşlar N B A'de oynadığınız sürece bütün maçlarla karşı karşıya kalırsınız. Bunu size baştan söyleyeyim. Biz burada istatistik yapıyoruz, analiz yapıyoruz, yorumları okuyoruz. Maç saatine kadar kim oynayacak, kim oynamayacak bunlara bakıyoruz. Ve sonucunda sizlere E, maç kazanır, kazanmaz, sayı, bunların yorumunu yapıyoruz. Yani biz de bunları hesap kitaplarla yapıyoruz arkadaşlar. Bunları size söyleyeyim. Bazen yeniyor, bazen bir sayıda kalıyor, bazen tam tersi oluyor. Yani bu yüzden e, yani bakıldığında sizden ricam hani e, orana bakın. Ben altı yedi tane atıyorum haftada, size her gün maçları yorumluyorum. yedi tane yorumladığım maçlar kuponların içinden hani beşi tutuyorsa bu güzel başarıdır arkadaşlar. Yani biz müneccim değiliz. Bak bunu şimdiden söyleyeyim. Hani e, sakın ha sakın e, olumsuz düşüncelere kapılmayın. Bakın e, uzun zamandır ben bu kanalı aldığımdan beri sizden hiçbir şekilde e, bir katkı ya da başka bir şey beklemedim. Hiçbir şekilde e, parasal olarak size bir alışveriş dönüşü yapmadım. Şu an sadece kendimizi geliştirip sizlere faydalı olmaya çalışıyorum. Ha, daha iyi işler çıkarabilmemiz için arkadaşlar emek ve maliyet gerektiriyor. Bunları söyleyeyim size. Hani bunların için sizden ricam arkadaşlar şu anda bana yapabileceğiniz en büyük destek kanalımızda abone sayısını arttırıp yorum yapıp e, kanalımızı herkese tanıtmanız. Ben sizden bunu istiyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bir kalıp oturttuğumuz zaman daha güzel bir şekilde, daha profesyonelce yol alacağız. Bunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Gelelim hemen bugünkü Philadelphia Sacramento Kings maçına. Arkadaşlar Philadelphia bir zamanların Barcelona'sı gibi gerçekten çok güzel işler çıkartıyor. Kadrosundaki Embiid, Seth Curry bunlar da güzel işler çıkartıp yardımcı oluyorlar. Yani Embiid bu gerçekten domine etmiş bir durumda.
Ee, şu an bakıldığı zaman Shake Milton eksik gözüküyor Philadelphia'da. Seth Curry şüpheli gözüküyor ama şüpheli gözüktüğüne bakmayın, akşam oynayacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Sacramento Kings'te de arkadaşlar e, Terence Davis, Metu ve Fox sıkıntılı gözüküyor. Ama arkadaşlar size şimdi şöyle bir şey göstereceğim. Philadelphia'nın Joel Embiid, Tobias Harris, Maxey, Andre Drummond haricinde Seth Curry. Arkadaşlar adamların beşi gerçekten takır takır çalışıyor. Benchleri o biçim. Her giren katkı sağlıyor. Zaten Embiid dediğim gibi çok çok iyi bir işler çıkartıyor arkadaşlar. Maçlarda domine. Sahasında zaten hiç problem yok. Gelene gidene e, tabiri caizse vurup vurup <laughs> geçiyorlar. Bugün de Sacramento zaten görüyorsunuz halini, anlatmaya gerek yok. En son maçında da e, Kasım'da oynamışlar ve yine bir sekiz sayı fark atmış. Bu e, Philadelphia ilk dört, ilk altı içinden çıkmaması için ne gerekiyorsa yapacak. Bunu da sizlere söyleyeyim. Genel durumuna baktığımız zaman Philadelphia'nın maç durumuna da bakalım. Ondan sonra hemen size yorumumu söyleyeceğim. Philadelphia ne yapmış? kırk sekiz maç, yirmi dokuz galibiyet, on dokuz. Altındakilere bakıldığı zaman arkadaşlar yani bayağı bir titretmeye başlamışlar. Yani iç sahada başarısı da gerçekten arkadaşlar Philadelphia'nın yirmi iki, on ikiye on. Bunların hepsini göz önünde bulundurduğumuz zaman ben bugün Philadelphia'nın arkadaşlar e, ilk yarıdan fişi de çekeceğini düşünüyorum. bir yirmi üç, maç sonu sıfır yedi buçuk. Ben yedi buçuk sayı Philadelphia'nın atacağını rahat düşünüyorum arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Haricinde hocam ikinci bir alternatif ne olarak sorarsınız. Sacramento çok sayı yiyip çok sayı atan bir oyun sergiliyor. iki yüz on dokuz buçuktan da üst girebilirsiniz arkadaşlar. iki yüz on dokuz buçuktan üst ve e, size bir alternatif daha sunayım arkadaşlar. Ev sahibi bu Sacramento yüz on beş sayıdan fazla da atar. Bak bunu da size söyleyeyim. Ev sahibi yüz on beş buçuktan fazla atar. E, iki yüz on dokuz buçuk handikap üst ve e, Philadelphia bir. Bu birinci maçımız arkadaşlar. Gelelim ikinci maçımıza. İkinci maçımız New Orleans Boston olacak. Ben bu Boston'ı bir çözemedim. Onu size söyleyeyim arkadaşlar. Yani Atlanta Hawks'a karşı doksan iki sayı attılar. Sacramento'ya yüz yirmi sekiz sayı attılar. Ve yemediler. Yani adamların uzunları yok. Jayson Tatum takımda böyle bir tabiri caizse gaza geldiğinde <laughs> güzel işler çıkartıyor. Ama Boston hala benim böyle oyununu beğendiğim bir takım profili vermiyor. Bunu da size söyleyeyim. Eğer ki bakın arkadaşlar Brandon Ingram'la Valanciunas oynarsa, Devonte Graham oynarsa zaten Zion Williams'la e, Kira Lewis ve Murphy eksik gözüküyor. Eğer ki bakın New Orleans'ta dediğim gibi bak Jonas Valanciunas ve Brandon Ingram'la Graham oynarsa bu maç Boston için zor olur. Bakın bak bunu size söyleyeyim. E, Boston'da da zaten bakmayın bol bolla Dozier gözükmüyor. Neden bunu söylüyorum? Hemen size söyleyeyim arkadaşlar.
Bu takımın en iyi oyuncuları Brandon Ingram, Valanciunas ve Graham. Görüyorsunuz üçü de şu an şüpheli gözüküyor. Eğer bu üçü oynamazsa, ki şüpheli gözüküyor, tam emin değilim yani oynayacaklarından. Ee, oynamazlarsa arkadaşlar bugün Boston basa basa geçer. Onu size söyleyeyim New Orleans'ı. bir otuz, bir otuz dört oranla da rahat bir şekilde maçı koparır. Eğer ki oynarlarsa arkadaşlar, hani sizden ricam biraz kuponunuzu <laughs> geç yapın. Eğer oynarlarsa arkadaşlar bugün New Orleans yani sekiz buçuk handikapta çok rahat kalır. Onu da size söyleyeyim. E, hocam e, ne yapacağız falan filan derseniz hani taraftan ziyade alt üst bareminden iki yüz dokuz buçuk üst oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu size söylüyorum. Gelelim üçüncü maçımıza. üçüncü maçımız Golden State Brooklyn. Bu Brooklyn var ya, ulan ne namussuz bir takım. Ulan Kevin Durant var. Sakallı var. Kyrie Irving var. Ulan sizin Allah'tan belanızı, belanızı mı istiyorsunuz? Ya haline bakın ya. Gerçekten rezalet bir durumdalar arkadaşlar. Ben Brooklyn'i bu kadroyla dedim ki ya bu sene arkadaş Milwaukee, Brooklyn, Golden State kapışır. Ulan ne kapışması? Gelen giden vuruyor ya. Hallaç pamuğuna döndüler ve öyle bir zamanda da Golden State ile karşılaştılar. Gelin çıkın çıkabiliyorsanız Golden State'in maçlarına bakın arkadaşlar. Yapıştır. Önüne geleni yapıştırıyor. Dönelim Brooklyn'in son üç maçta yenildiği takıma Denver. Tamam, Minnesota'yı Denver Lakers'a yenildin. Cleveland'da yenildin. Yani sen şu an senin rakiplerine yeniliyorsun. Ve bugün e, ta, Durant yok. Sakallı oynuyor. Kyrie Irving oynuyor ama Kyrie Irving de bir oynuyor bir oynamıyor. Bu Golden State'in de galiba defansif olarak Draymond Green oynamayacak. Ama e, Golden State'de Klay Thompson, Stephen Curry oynuyor. Yani bunların oynaması yeterli. Hemen bir bakalım arkadaşlar buna da. Ondan sonra yorumlarımızı hızlıca bitirelim. Diğer maçları da yorumlayacağız. Nerede la bu? Golden State. Heh. Golden State'te Draymond Green'in eksik gözüküyor. Draymond Green, Andre Iguodala eksik. Nemanja Bjelica şüpheli gözüküyor. James Wiseman. E, Brooklyn'de de Kevin Durant, Joe Harris, Paul Millsap eksik gözüküyor. Arkadaşlar e, Draymond Green ile Andre Iguodala'nın oynamaması demek e, sayı baremi olarak yüksek sayılar çıkabilir demek. Çünkü defans olarak eksikler ama yine maşallah yani Minnesota'dan yüz on beş yediler. Dallas doksan iki, doksan dört, yüz üç. Yani arkadaşlar ben bugün Golden State'in rahat yeneceğini düşünüyorum. İlk yarıdan da bir hızlı başlayıp maç birinci yarıdan bir otuz yediden bu işi bitirirler düşünüyorum. Arkadaşlar New Orleans Boston'la Philadelphia Sacramento maçı benim banko kanalımda, banko kuponumda olacak. Haricinde Dallas Indiana maçını da sizin için yorumlayayım hemen. Dallas Indiana'ya bugün paket yapacak. Onu size söyleyeyim. Doncic ile Porzingis oynuyor. Indiana'da ciddi eksiklikler var. Ve Dallas'ın şu an kazanmak zorunda. Bakın arkadaşlar, ilk altıya girip e, rahat rahat playoff'lar oynaması için kazanmak zorunda. Yani bu yüzden Dallas çok çok hatalar yaptı. Ben size söyleyeyim yani. Çok ciddi zamanda ciddi takımlara yenildi ve iyi kadroları vardı. Bu maçta ben Indiana'nın patlayacağını düşünüyorum. Sayı atamayacağını düşünüyorum. Onu size söyleyeyim. Indiana bugün e, Dallas'a yenilecek. Onu ondan eminim. Sayı baremlerine bakıyorum arkadaşlar. iki yüz on dört buçuktan açmışlar. Bir de Dallas şöyle bir gıcık bir takım. Tamam, Doncic iyidir ama yani alıyor, çok top eziyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. İyi de defans yapıyorlar. Bu yüzden arkadaşlar ben iki yüz yirmi buçuk sayıyı göreceğini tahmin etmiyorum. Indiana nerede? Indiana'nın da yüz beş buçuk sayı atacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Onları da söyleyeyim. Ha, dersiniz hocam ben ne oynayayım? İlk yarı bir de oynayabilirsiniz. Gelelim Memphis Washington. Memphis arkadaşlar son maçlarına bakın. Washington'ın yani Memphis Utah'ı rahat yani yendi ki Utah'da tamam evet Gobert falan yoktu. San Antonio Spurs'u yendi. Dallas'a yenildi. Denver'ı yendi. Milwaukee'ye yenildi. Chicago'yu yendi. Bugün e, ben Memphis'in Washington'a karşı e, Washington'da zaten son dört maçını yen-, yenildi arkadaşlar, görüyorsunuz. Washington'da işler iyiye gitmiyor. Memphis Grizzlies'ın hemen şöyle bir kadrolarına bakıp kimler eksik kimler değil. Memphis'te Kyle Anderson'la Tony Jones şüpheli gözüküyor. Dillon Brooks yok. Washington'da eksik yok. Olmasa ne? Anasını satayım adamlar yani kadroları da Bradley Beal, Kuzma, Harrell. Bunlar iyi oyuncuları. Bunların hepsi oynuyor. Yani Washington'ın bugün ben Memphis'e karşı çok bir varlık göstereceğini düşünmüyorum. Onu size söyleyeyim arkadaşlar. Ja Morant'la Desmond Bane, Jaren Jackson Junior da hepsi sahada. Üzerine zaten adam diyorsunuz ya, adamla adam harbiden Steven Adams, yani benim çok beğendiğim karakterli bir oyuncu. Onu da şimdiden <laughs> söyleyeyim. Ee, Memphis'in bugün özel özet geçecek olursak Memphis'in bugün Washington'ı avlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hemen onun da sonucunu söyleyeyim. Memphis de burada işi götürür. Miami Toronto. Miami'de abi benim beğendiğim Superman geldi. Toronto'da iyi oyunla oynuyor. Ama VanVleet herhalde Toronto'da bugün yok. Onu da hemen söyleyeyim arkadaşlar. Bakalım işi garantiye, şişemizi sağlama bağlayalım. Miami'de Kyle Lowry yok. Yani Kyle Lowry şüpheli gözüküyor. Oynayabilir arkadaşlar. E, Silva ile Okpala da şüpheli gözüküyor. E, Marcus Morris ile Oladipo eksik. E, VanVleet şüpheli gözüküyor arkadaşlar. VanVleet oynuyorsa Toronto'da emin olun Pascal Siakam çarpı bir buçuk. Hani bunu da size söyleyeyim.
Kadroya baktığımız zaman iyi, iyi bir maç geçeceğini düşünüyorum. Miami'nin kadrosuna tekrar bir bakalım. Miami'nin kadrosuna. Ne yapmış en son? Los Angeles Clippers'ı yendi, New York'u yendi, Lakers'ı yendi, Atlanta'ya yenildi, Portland'ı yendi, Toronto'yu yendi. Şimdi tekrar Toronto ile oynayacaklar ve puan durumuna baktığımızda zaten zirvedeler. Toronto'da dokuzuncu arkadaşlar. Bugün Toronto'nun yenerse yirmi dört. Yani eğer ki playoff'lara kalmak istiyorsa yenmek zorundalar arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Jimmy Butler oynuyor, Tyler Herro, Banadevi oynuyor, Kyle Lowry oynuyor, Oladipo oynuyor, Robinson oynuyor. Yani bu, bu kadroya karşı ben Ömer zaten gerçekten beni çok gururlandırıyor arkadaşlar. Maç izlediğim zaman çok güzel işler yapıyor. Yani bu kadroya karşı Toronto Raptors'ın ne yapacağı belli olmaz ama ben size bir dipnot söyleyeyim. Ben bugün yani Toronto'nun bir sürpriz yapacağını <laughs> düşünüyorum. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Yenebilirler. Yani bu yüzden Miami Toronto maçına e, taraftan ziyade ben e, alt üst baremi girmenizi tercih ederim. iki yüz beş buçuk barajından, bareminden girin. Hocam sürpriz dersen hemen sürpriz de size çakın abi Toronto. Bugün Miami'ye karşı sürpriz yapabilir. Onu da söyleyeyim. Handikaplı maç son ikide verebilirsiniz. Gelelim maçların hepsini yorumladık. Arkadaşlar güzel, bakın ben bu yorumların hepsini güzel bir şekilde yaptım. Onu da size söyleyeyim. Güzel sonuçlar çıkacağına inanıyorum. Ee, tekrardan size söyleyeyim. Boston'a güveniyorum New Orleans'a karşı. Fakat e, Ingram'la Valanciunas oynarsa işler değişir. E, Philadelphia'nın en banko gördüğüm bu maç Philadelphia. Miami Toronto maçı biraz şüpheli. Golden State maçımız da güzel. Yorumlarım bunlar arkadaşlar. E, kendinize çok çok iyi bakın. Bu maçların içinden Banko iki maçın haricinde de bunları seçip de oynayabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Sabah umarım bugün kalktığımız gibi yeşillikler içinde güzel yorumlarla kalkarız. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere. Ne yapıyorduk? Kanalımıza abone olup bildirimleri açıyorduk. Eşe dosta da söylüyorduk. Görüşmek üzere.